Merhabalar Kriptoarena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Bugün yine analizimizde Bitcoin dolar üzerinde duracağız. İsterseniz hemen analizimize geçelim. Dünkü analizimizde neler söylemiştik isterseniz kısa, kısaca hatırlayalım. Dünkü analizimizde Bitcoin dolarının aslında on bir Aralık iki bin yirmi tarihinde başlattığı ve maviyle gösterdiğimiz uzun, e, trend çizgisi, yükseliş trend çizgisi üzerinde hareketinin olduğunu söylemiştik ve bu trendin destek noktası olarak otuz bin dolar seviyesi yirmi dokuz bin beş yüz otuz bin dolar bandını vermiştik. Ve Bitcoin'deki bu geri çekilmenin kırk iki bin dolarlı seviyelerden başla-, başlayan sert düşüşün otuz bin dolarlı seviyelerde olası tepki hareketleriyle, tepki alımlarıyla karşılaşma ihtimal, karşılaşma ihtimalinin yüksek olduğunu belirtmiştik. Beklentilerimiz dahilinde bir hareket var, bir tablo var şu anda Bitcoin dolar grafiği, e, grafiğinde. E, Bitcoin biliyorsunuz dün otuz bin iki yüz altmış bir dolar seviyesine kadar geriledi ve bu seviyelerden bugün itibariyle tepki hareketini yukarı yönlü devam ettiriyor. Şu anda yükseliş bir tepki hareketi, yani Bitcoin üzerindeki aslında bu kırk iki bin dolar seviyelerden başlayan satış baskısı tam olarak azalmadı. Bunun için Bitcoin'in şu kırmızıyla gösterdiğimiz, kırmızıyla gösterdiğimiz bu trend çizgisinin, düşüş trend çizgisinin üzerine çıkması lazım. Bugün bir miktar üzerinde hareket etmeye çalışıyor ancak şu anki görülen fiyatlar, yani otuz altı bin otuz yedi bin dolar seviyeleri Bitcoin için aslında bu düşüş trendinin direnç noktası konumunda. Bu seviye kırılır ve beş günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen otuz sekiz bin dolar seviyesi de aşılırsa o zaman Bitcoin'de yeni bir rekor seviyesinden bahsetme ihtimalimiz yüksek. kırk iki bin kırk üç bin dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de tekrar bir yükseliş bekleyebiliriz. Aslında dünkü söylemlerimizin dışında, dünkü söylemlerimizin dışında çok fazla bir değişiklik yok Bitcoin dolarda. Ee, hala bugünkü fiyatlar itibariyle otuz bin dolar seviyesine denk geliyor yaklaşık olarak bu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisi. Bir defa daha eğer otuz bin dolar seviyesi test edilirse o zaman Bitcoin'de bu seviyenin çalışmama ihtimali var. Böyle bir durumda ne olabilir peki? Böyle bir durumda ilk aşamada bir, e, yirmi, yirmi yedi bin, e, yirmi beş bin sekiz yüz dolar seviyelerinde bir ara destek noktası olmak üzere yirmi yedi bin, yirmi iki bin beş yüz dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilme riski görebiliriz Bitcoin dolarda. Şimdi biz Bitcoin'de, e, biliyorsunuz üç tane, iki tane temel, daha doğrusu üç tane temel trend üzerinde durmuştuk bu son yükselişte. Bir tanesi aslında orta ve uzun vadeli ve ona Ekim ayının ortasından beri başlayan şu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisi. Şimdi bu trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece Bitcoin böyle çok inişli çıkışlı grafikler de sergilese, fiyat performansı da sergilese yükselişini devam edecek. Ancak bu çok agresif bir yükseliş trendi değil. O yüzden çok fazla yatırımcıları memnun eden bir trend değil. Bu e, bugünkü fiyatlar itibariyle ayrıca yirmi bir bin yüz dolar seviyelerinde de bugünkü destek noktası var Bitcoin dolarda. Yani Bitcoin'de aslında, e, on bin dolarlı seviyelerden başlayan yükseliş trendi yirmi bir bin dolar seviyesinin altına gelmedikçe devam edecek, irili ufaklı, e, bugün olduğu gibi dün olduğu gibi hareketler dışında.
devam edecek. Ancak Bitcoin daha agresif bir trend oluşturmuştu on bir Aralık iki bin yirmi tarihinde. İşte şu anda Bitcoin'de rekorların gelmesini sağlayan bu trend ve bu trendin içerisindeki şu kırmızıyla gösterdiğimiz kanal. Zaten kanal dikkat ediyorsanız yani sert düşüş kırk bin dolar seviyesine, kırk bin iki yüz dolar seviyesine denk gelen kanalın destek noktasının aşağı kırılmasıyla hızlandı ve, e, bu ana trendin destek noktasında tutundu. Şimdi Bitcoin'de otuz bin dolar seviyesi son derece kritik. Eğer Bitcoin otuz altı otuz yedi bin hatta otuz sekiz bin dolar seviyelerini kıramazsa ve yönünü tekrar aşağı çevirecek gibi gözüküyor. Aşağı çevirmede otuz bin dolar seviyesi bu sefer çalışmayabilir. O zaman dediğimiz gibi seviyelere kadar, e, ilk aşamada yirmi beş bin yedi yüz seviyelerine, daha sonra da yirmi iki bin beş yüz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme riski var Bitcoin dolarda. Yani şu yükselişin gerçek anlamda bir, e, tepki hareketinden çıkıp bir yükseliş trendine dönüşebilmesi için tekrar Bitcoin'in otuz yedi otuz sekiz bin dolar seviyesinin üzerine atması ve bu seviyenin üzerinde kalıcı olması şart. Ancak şu anki görünüm itibariyle bunu çok başarabilmiş değil Bitcoin dolar. Ee, bu sebeple temkinli olmakta fayda var. Yani şunu söylemekte fayda var aslında. Bitcoin orta ve uzun vadeli yükseliş trendi üzerindeki hareketini devam ettiriyor aslında. Sadece bu, bu ana trendin üzerindeki trendler üzerinde bazı oynamalar, bazı fiyat hareketleri görülüyor. Ancak orta ve uzun vadeli bu mavi ile gösterdiğimiz, şu mavi ile gösterdiğimiz trend çizgisi Bitcoin için asıl önemli trend çizgisi konumunda bulunuyor. Ancak daha kısa vadeli düşen yatırımcılar bu iki trend çizgisi ve kanal üzerindeki hareketleri takip edebilirler. Teknik olarak yatırımcıların ne yapması gerekir peki bu dönemde? Bu dönemde çok pozisyon açma taraftarı değil, yani taraftara olmayın görüntüsü veriyor teknik görünüm şu an itibariyle. Zira otuz yedi otuz sekiz bin seviyesi kırılsa bile üzerinde yaklaşık kırk iki bin, kırk üç bin, yaklaşık beş bin dolarlık bir marj bulunuyor. Ee, ancak aşağı yönlü bir salınımda otuz bin doların altında ciddi anlamda beş bin yedi bin dolar arasında bir marj var aşağı yönlü. Tekrar edelim, kısaca özetlersek Bitcoin'de otuz yedi otuz sekiz bin dolar seviyesi kırılmadıkça yükseliş tepki niteliğinden öteye gitmeyecektir. Bu sebeple aşağı yönlü riskin biraz fazla daha, e, devam ettiğini söyleyebiliriz. otuz yedi otuz sekiz bin seviyesi kırılır ve üzerinde kalınırsa Bitcoin'de artık tekrar yeni bir rekor seviyesinden bahsedebiliriz. O zaman kırk üç bin kırk dört bin dolar seviyelerine doğru bir hareket başlayabilir. otuz bin doların altındaki kapanışta ise, altında kalınması durumunda ise o zaman Bitcoin'de beş ila yedi bin dolar arasında yeni bir risk açılacağını unutmamakta fayda var. Bu sebeple şu anda pozisyonda olmayan yatırımcıların bir miktar takipte kalması, mevcut seviyeleri, az önce bahsettiğimiz seviyeleri, e, takip etmesinde fayda var, fayda olduğunu düşünüyoruz. Kendinize her zaman olduğu gibi bu dönemde de çok çok dikkat edin. Çok teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarım sürekli uyarıyor beni bu konuda. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.